Sevgili Atatürk, biliyorum yarın on Kasım. Herkes seni çok özlüyor. Senin yaptığın iyilikler ile biz kurtulduk. Keşke derin bir uykuya dalmasaydın. Benim hayalim seni görmekti. Senin sayende şan ve şeref içinde erdik Cumhuriyete. Senin getirdiğin yenilikleri öğreniyorum. Keşke sen uyanabilseydin. Seni görmek, seni gör, seni görebilseydim. Sen burada olsaydın geleceğe daha güvenli bakabilirdik. Keşke sen olsaydın da geleceğe ışık tutsaydın. Açtığın yolda, gösterdiğin hedefte durmadan yürüyeceğime söz veriyorum. Seni çok seviyorum canım atam. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Atatürk, sen bizim kalbimizdesin. Sana bildiğimin, bildiğim iki şarkıyı söyleyeyim. bin sekiz yüz seksen birde bir bebek doğdu. Annesi adını Mustafa koydu. Sarı saçlı mavi gözlü o güzel bebek. Büyüdü, büyüdü, Atatürk oldu.
Yetim. Atatürk bizi korudun. Biz de seni koruyacağız. Sen bizi düşmanlardan koru, korudun. Onun iç, için biz de seni çok çok seviyoruz.
Canım atam, her gün seni anıyorum. Keşke seni bir kez olsa bile görebilsem. Her gün gözümde sen canlanıyorsun. Her yerde seni özlüyor.
Canım atam, barışı sen bize öğrettin. Hatta sadece Türklere değil, bütün dünyaya sen öğrettin. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde derin bir uykuya daldın. Canım atam, senden sonra hiçbir kimsenin vatanına senin kadar sahip çıktığını görmedim ve duymadım.
Canım atam, seni şu an mektupla, mektup ile anmak değil, karşına geçip oturmak isterdim. on Kasım geldiğinde gözyaşlarımı tutamaz ki hiç kimse. Böyle olmasaydı keşke, yaşasaydın o masmavi gözlerini. Okulda çocuk, okulda çocukların saçlarını okşasaydın keşke. Bize armağan ettiğin bayramları coşkuyla beraber kutlasaydık keşke. Okulda dillerden düşmüyorsun ama sen rahat uyu atam, gençlik senin izinde.
Atatürk bizim için çok kıymetli.
Çünkü kadınlara, çocuklara birçok hediyeler vermiş. Bizleri bugün ben burada belediye başkanlığı yapabiliyorsam atamızın bize verdiği seçme seçilme hakkı, hani oy kullanabiliyoruz ya, bunun sayesinde. Hem de Fransa'da, İtalya'da, Almanya'da bu haklara kadınlar sahip değilken atamız bizim ülkemize demiş ki kadınlar da seçilebilir, kadınlar da seçebilir. İşte atamız o gün o kanunu koymasaydı ben bugün belediye başkanı olamazdım. Ve sizler de bu sıralarda böyle rahat rahat, özgür özgür oturup okullara gidemezdiniz. Bu kadar kıymetli olamazdınız ve Türkiye'de ilk kez bir lider çocuklara bir bayram hediye etmiş. Bu da çocukları Atatürk'ün ne kadar çok sevdiğini gösteriyor, öyle değil mi?
Çekiyoruz efendim. Burada.
iki, üç. Merhaba, biz Ata'ya mektup göndermeye geldik. Çok kalabalığız ama. <laughs>
Evet. Alayım mektubunu. Senin de.
Merhaba.
Senin de mektubunu aldım. Alayım mı mektubunu? Tamam.
Atam seni çok seviyorum.
Aferin size.